Merhaba sevgili balık burçları, merhabalar efendim. Nasılsınız? Yayınımıza hoş geldiniz, kanalımıza hoş geldiniz ve Mayıs ayı burç yorumlarınıza hoş geldiniz efendim. Kartlarımı hemen karmaya başlıyorum ve diyorum ki lütfen kanalımıza abone olunuz. Ee, beğendiğiniz videolarımıza şöyle güzel aşağıda bir şöyle bir işaret var güzel böyle, onu bir tık yapınız. Aşağıya da yorum bırakırsanız efendim çok çok mutlu oluruz. Hem alma verme dengesini korumuş oluruz hem de sayenizde daha daha fazla kişiye e, erişmiş, ulaşmış oluruz değerli dostlarım. Sevgili balıklar, vallahi zaten şuradan tak diye üç tane birden geldi. O yüzden başka çekmiyor. Bir seferde hepsini aldık. Her şey iyi gidiyor, yolunda gidiyor. E, keyfiniz yerinde, hiçbir sıkıntı ve sorununuz yok. Allah'ın izniyle Mayıs ayı sizin için şanslı bir ay. Ama e, sadece bu şansa inananlar için şanslı. İnanmayanlar için yine aynı şekilde sorunlu olmaya, yine aynı şekilde ben şanssızım deyip şanssız e, olduğunuzu size hissettirecek konuları, kişileri kendinize çekmeye devam edeceksiniz. Ama ne yazık ki e, çok fazla bunu beceremeyeceksiniz genel olarak, çünkü Mayıs ayında e, şans sizden yana, keyif sizden yana, para, bolluk, bereket sizden yana sevgili dostlarım. Yaptığınız işlerle alakalı olarak e, para kazancınız, e, para iş, iş derken para kazanmak için yapılan işlerden bahsediyorum. E, acaba olacak mı olmayacak mı diye tereddüt içinde başladığınız e, bir iş varmış. Allah'ın izniyle o işi oturtup e, devamında da güzel paralar kazanacaksınız. Ama dediğim gibi ben şanssızım diyenler için geçerli değil bu. Şanslı olduğunu düşünenler için geçerli. Şans enerjisini kendine e, çeken, açık olan, şans enerjisine açık olup kendine çekenler için geçerli. Ben şanssızım, zaten benim hiç şansım yok diye kendini kapatanlar için geçerli değil efendim. Ne demek istediğimi de e, nasıl kapatıyoruz kendimizi, nasıl oluyor bu işler diyenler şuralara koyduğum kitabımı okuyabilirler. Bu konularla ilgili değilseniz efendim, ama ilgiliyseniz zaten ne demek istediğimi çok çok iyi anladınız. Şimdi e, genel olarak e, balıklarda bir liderlik vasfı pek yoktur. Ama e, bu tabii ki şeye de bağlı. Haritanın, harita bir bütün olarak değerlendirildiğinde işte yükselen burcunuza, ay burcunuza, ne bileyim haritadaki gezegenlerin açılarına vesaireye de bakmak gerekir. Ama hani genel olarak söylendiğinde e, balık burcu e, insanında pek e, liderlik vasfı yoktur. Ama sevgili dostlar, e, buna uygun olanlar e, liderlik yapabilecekleri e, konumlarda kendini bulabilirler e, Mayıs ayı içerisinde. E, kendini daha güçlü hissedeceği, kendini e, daha kuvvetli hissedeceği ve birilerine liderlik yapabileceği bir konumda bulmanız kendinize söz konusu efendim. E, bunun için de sevgili dostlar, şimdi hepimizin rüyası vardır, hayalleri vardır. İşle ilgili daha çok konuşuyorum şu anda, bolluk bereket kartlarını açtığımız için. Yani şu işi yapsam şöyle ne güzel olur. İşte şu başına ben geçsem, işte şu kadar elemanım olsa, şu kadar para kazansam diye hepimizin hayalleri var değil mi? O zaman veya işte kendiniz bir iş yapmak istemezsiniz de bir yerde, şöyle bir yerde çalışsam da aylık şu kadar para e, elime geçse diye düşündüğünüz, hayal ettiğiniz bir şey var. O şey için değerli dostlarım, daha önce yaşamış olduğunuz tecrübe bilinçaltınıza yerleştiği için sizi korkutuyor, endişelendiriyor. Ya ben daha önce de denedik zaten bunu, ben hiç öyle bir şeylere layık değilim, ben bunu hak etmiyorum. Zaten e, ne zaman böyle bir şey için adım et, adım atsam hep e, tersine döndü. O yüzden ben bundan artık vazgeçiyorum, ben tamam kabulleniyorum dediğiniz noktada zaten yapabilecek bir şey yok. Ama bunun için e, o geçmiş tecrübelerinizi bilinçaltı temizliğiyle sildirdiğinizde, temizlik yaptırdığınızda, hayallerinizin önündeki e, engelleri aştığınızda emin olun ki ne istiyorsanız onun olması söz konusu değerli dostlarım. Çünkü e, yaratıcılığınızı kullanacaksınız. Çünkü e, orijinal fikirlerinizi kullanacaksınız böylelikle. Ama ben işte şanssızım, işte ben e, bu benim ayağıma gelmez, ben boşuna hayal etmeyeyim, ben işte ancak bir yerde e, üç beş kuruşa çalışabilirim, ben bir iş yeri açmak benim neyime, veya açsam bile üç ay sonra kapatırım gibi böyle negatif düşünceler gerçekten de kendinize çekeceğiniz negatif olayları doğuracaktır. Kendinizi serbest bıraktığınızda, gerçekten orijinal fikirlerinizi ve yaratıcılığınızı kullandığınızda ve o işte dediğim gibi geçmiş tecrübeleri e, bilinçaltınızdan temizlettiğinizde önünüz açık değerli dostlarım. Mayıs ayı içerisinde bunun için önemli güzel açılar var. Mutlaka değerlendirin. Evet. Geldik aşk ve ilişkilerle ilgili neler söyleyeceğiz bakalım. Kartlarımız size ne mesajlar verecek. Hemen açtım.
Güzel. Şimdi Mayıs ayı içerisinde ee, sevgili dostlarım bir sürü balık burcunun evlendiğini görebiliriz. Bir sürü balık burcunun evlilik teklifi aldığını veya evlenecekleri kişilerle, e, hayatlarını birleştirecekleri kişilerle karşılaştığına tanık olabiliriz. Lütfen karşılaştığınız kişilerle e, yine geçmişte yaşadığınız negatif tecrübelerden dolayı onlara e, bir şans vermek yerine kendinizi ilişkiye, aşka, evliliğe kapatıp onlardan vazgeçmeyin. Onlara bir şans verin kendinize ve evliliğe, ilişkiye bir şans ve fırsat verin değerli dostlarım. Kendinize bu konuda güvenin. Yani her şeyin bir çözümü mutlaka var. İnandığınızda ve gerçekten istediğinizde bu çözüm ayağınıza gelecektir. Çok net emin olun, olur mu? Çok net emin olun. Kesinlikle ben bu işin üstesinden geleceğim, bu sorunumu, bu problemimi çözeceğim dediğinizde emin olun ki çözülecektir. Ve onunla ilgili fırsatlar karşınıza çıkacaktır. O fırsatlar için de gözünüzü açmanız gerekiyor değerli dostlarım. Farkındalığınızı da yükseltmeniz gerekiyor. Hepimiz sevmeye layığız. Hepimiz iyi bir ilişkiye layığız. Ve kendinize şundan da vazgeçmişsiniz. Sevdim ama sevilmedim. Hep hayal kırıklığı yaşadım. O yüzden sevmek güvenli değildir bilinçaltı kodunuzda var. Bu konudan da kurtulmanız gerektiği konusunda uyarlıyorsunuz. Yani Mayıs ayı sizin için şifa terapileri, bilinçaltı temizliğiyle geçmesi gerekiyor. Ee, öyle mesajlar var ee, sevgili dostlarım. Ee, değerlendirmesi sizden, söylemesi bizden efendim. Evet, sağlıkla ilgili bakalım neler söyleyecek. Yani sağlık konusunda da aynı şekilde e, benim söylediğim e, şekilde mesaj geldi. Şu kartı şöyle göstereceğim ama okunacak mı bilmiyorum. Şöyle. Görüyor musunuz ne yazdığını? Ne yazıyor? Geçmiş şifası. Yani bu ne demek? Az önce söylediğim şeyler. İstediğiniz, hayal ettiğiniz her şeye, sağlıkla ilgili bolluk, bereket, aşk, ilişkiler ne varsa her şeye ulaşmak için öncelikle daha önceki tecrübelerinizden kurtulup onlardan, onları bilinçaltı temizliği şeklinde veya işte ne, nasıl bir teknik uygulamak istiyorsa e, uz gittiğiniz uzman onunla e, temizletip ondan sonra isteklerinize, hayallerinize kavuşabiliyorsunuz değerli dostlarım. Ama lütfen buna güvenin, buna inanın. Kitabımı da okuduğunuzda zaten çok daha rahat ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu konuda e, bizler de size yardımcı olabiliriz. Aşağıya yorumlara yazarsanız e, bilgi veririz değerli dostlarım. Şimdi sevgili dostlar, e, şimdi bu kanalda e, bu e, Kanalımıza bu videoyla ilk kez karşılaşan değerli dostlarım, ben e, bu sadece aylık tarot yorumları, yorumları yapmıyorum. Kişisel gelişim kanalıyız. Meditasyonlar, ritüeller, bilgilendirme videoları, çok güzel videolarımız var. E, Mayıs ayı her ayda e, tarotla e, ve kartlarımla e, aylık burç yorumları yapıyorum. Ama yazları ben Bodrum'a gidiyorum. Orada da yazlık internet, Telekom'un internetini kullanıyorum. Çok yavaş olduğu için geçen sene e, kayıt yaptığımız videoları internete aktarmakta çok fazla zorlandığım için çek, e, artık bırakmıştım. Yazın yapmadım. Burada e, sonbahardan itibaren tekrar başladık. E, yine aynı şey olursa görüşemeyeceğiz bu konuda ama başka başka videolarımızı, onlar çünkü tek video olduğu için sıkıntı olmuyor ama burada on iki tane videoyu birden yüklemek gereği olduğu için biraz sıkıntı olabiliyor. Bakacağız çaresine. Umut ediyorum ki Haziran ayında da yine burç yorumlarımızla ve diğer şahane bilgilendirme videoları vesairelerle görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.